Makarnayı boşaltıyorum içine. Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle haşlamayla falan uğraşmadan size çok güzel bir makarna tarifi yapacağım. Soğanlarımızı çok ince doğrayacağız. Soğanımızı doğradık. Hemen yeşil biberlerimizi de doğruyoruz. Yeşil biberleri de ince doğrayın. Elinizde varsa bir tane de kapya biber kullanın. Tabandan lezzet versin diye soğanın içine bir diş sarımsak doğruyoruz. 2 tane soyulmuş domatesimiz var. Bunları da ince doğrayacağız. 3 diş de sarımsak doğruyoruz. Bu sarımsaklar tabandan yakacağız. Güzel bir lezzet verecek. Malzememiz bu kadar. Ocağın başına geçiyoruz. Tavamızın altını yaktık. İçine yarım fincan sıvı yağ ilave ediyoruz. Elinizde hangi yağ varsa onu kullanabilirsiniz. Yağ az bir ısınsın. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen içine sarımsağı atıyoruz. Sarımsağı hafiften bir kızartacağız. Kesinlikle rengini kaçırmayacağız. Hafiften kızartırsak çok güzel bir aroma kokusu olur. Rengini kaçırırsak yemeğimiz acı olur. Sarımsağı kavururken başından ayrılmayalım. Sarımsakların güzel kokusu gelmeye başladı. Tam bu aşamada soğanını döküyoruz. Soğanla beraber sarımsakları iyice bir kavuracağız. Hafiften rengini atmaya başladığı gibi diğer işleme geçeceğiz. Şöyle bir gösterelim. Soğanlar rengini kaybetmeye başladı. Tam istediğimiz kıvama geldi. Bu aşamada biberi boşaltıyoruz. Biberleri de bir kavuracağız. Biberler içinde kuruyup kalmasın diye üzerine bir kapak kapatacağım. Kapağı kapatıyorum. Ara ara karıştıracağız. Biberlerimiz tam istediğimiz gibi oldu. İçinde yumuşadı. Hani melhem gibi derler ya, o kıvama geldi. Tam bu aşamada içine bir yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Salçayı attığımız gibi domatesleri de atıyoruz. İçinde domateslerin, biberlerin kaybolmasını istemiyorum. Görüntüsü, görselliği güzel olsun. Bir yemek lezzetli olduğu kadar da görselliği önemli.
Kapağı tekrar kapatıyoruz. Orta ateşte bunu ortalama 5 dakika böyle bir kavuracağız. Salçamız, domates, biberlerimiz iyice kavruldu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tam bu aşamada içine bir su bardağı soğuk su veriyor. Şöyle bir karıştırıyorum. Soğuk su yemeğin hem rengini güzel çıkartacak hem daha lezzetli olacak. Soğuk suyu verdiğim gibi sosumuza 6 su bardağı da kaynayan su veriyoruz. 1 bardak soğuk su, 6 su bardağı kaynayan su, toplamda 7 bardak su yaptı arkadaşlar. Sosumuz kaynadı. İçine bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. 1 çay kaşığı pul biber. 1 çay kaşığı da karabiber. Tabandan attığımız sarımsağı desteklemek için yarım çay kaşığı da kimyon atıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Burada tam bir paket makarna var. Makarnayı boşaltıyorum içine. Kapağı kapatıyorum. Şimdi makarnamızın kısık ateşte aynı pilav demler gibi pişmesini bekleyeceğiz. Burada 500 gram makarna var. Şöyle bir gösterelim. Ocağa vuralı ortalama 5 dakika oldu. Bir kere karıştırıyoruz. Kapağı tekrar kapatıyoruz. 5 dakika sonra bunu bir kere daha karıştıracağız. Kısık ateşte tam 15 dakika geçti. Şöyle ocağın altında göstereyim. Böyle içinde hafiften su var gibi görünüyor. O sizi aldatmasın, yanıltmasın. Şöyle bir karıştırdığınız zaman içinde hiç su yok arkadaşlar. Şöyle bir tanesini de alacağınız. Tadına bakacağınız. Yumuşadıysa ne yapacağınız? Hemen kapağını kapatacağınız. Altında kapatacağınız. Kapağı kapatıyorum. Makarnamız iyice yumuşamış. Altında kapatıyorum. Buna ortalama 5 dakika hiç dokunmayacağız. Pilav demlenir gibi demlenecek. Kendi buharıyla daha da yumuşayacak. Yemeğimiz yapış yapış olacak. Makarnamızı dinlendirdik. Şöyle bir karıştıralım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu sesi bir duyun. Yapış yapış. Ne diyor? Ye beni, ye beni diyor.
Hemen şöyle bir dolduralım. Şu gelen şıpır şıpır sesler bile ağzımı sulandırıyor. Şöyle bir tane daha atalım da tam hakkını vermiş olalım. Tabi maydanozu seven olur, sevmeyen olur. Hepsine karıştırmadım. Şöyle üzerine bir serpiyorum. Arkadaşlar yemeğimiz bu. Arkadaşlar bu yemekte su ayarı çok önemli. Onun için bir daha hatırlatma yapayım. 500 gram makarnaya 1 su bardağı soğuk su, 6 su bardağı da kaynayan su veriyoruz. Toplamda 7 su bardağı su yapıyor. Tarife birebir uyarsanız kesinlikle sorun yaşamazsınız, mahcup düşmezsiniz. Sayfamda 2000 üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef Mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.